Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız sizinle. Arkadaşlar.
Totally legit pirate over here.
Arkadaşlar merhaba, herkese selam. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. Şimdi ilk olarak ee, ben Darryl ile oynayayım.
Geçiyoruz.
Nor gene şöyle. Ee, şimdi ben elmas kapmaca Darry'de çok iyiyim arkadaşlar. Ee, ondan dolayı Darry'yi seçtim. İsterseniz yorumlara şey yazın. İşte abi bu karakterle oyna diye.
one hundred percent certified
Ben karakterlerimi gösteririm oyunun, videonun sonunda. Ondan sonra e, bana işte şu karakterle görev yap diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Aman aman aman. Of abi, bizim takım kötü mü bilemiyorum ki şu anda yani. Of abi hayır. Allah'tan ben iyiyim.
Sea dog.
Ama şöyle ulti Allah emir. Allah dur. Allah Allah. Arkadaşlar e, Roblox açıldığında Roblox videoları, Stick War videoları atabilirim. P U B G videoları da atacağım. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Byron bize yardım ediyor da Edgar'ın bir şey yaptığı yok yani. Ne diyeyim, Edgar'ın bir şey yaptığı yok. Abi hepsini harcattırdın ya. Al. Byron, Byron, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah Allah, kara gümrük yanıyor, kara gümrük yanıyor. Kara gümrük yanıyor Allah. Byron.
Doruk, Mert o elini ağzından çek, bir kere daha görürsem acı biber sürerim bugün. Temiz Doruk, bir daha mı yapıyorsun sen? Şu saklama makinesi diye Mert'in resmi var ya. O videoyu kaldır teyzeciğim, oldu mu? Babası dedi o iyi bir şey değil dedi, kaldırın dedi. Birbirinizin kendi resimlerinizi koyarak video çekmeyin. Video saklama makinesi diyor ya orada, o güzel bir şey değil. Anlamı
Ya. Ah, aferin Edgar ya. Bir şey yok demiştim Edgar'ın, bir şey yapmıyor dedim de. Aferin, helal olsun. Helal olsun Edgar ya. Vallahi adam gibi adam. Bir şey yok demiştim de. Neyse yapacak. Günahını aldık. Oo, hangi ara altı kişi öldürdü ya? Oğlum boşuna günahını aldık. Boşuna günahını aldık. Allah. Ya abi bir şey vermiyor bunlar ya. Güç puanı altın falan veriyor. Yani bir şey vermiyorlar. Ee, arkadaşlar Moya'yı aldım.
One patch of shuffle, two patch of I'll bury you all.
Bir de Moya ile deneyelim. Aslında Moya soygunluk ama deneyelim yani, ultisi kaçmasına yardımcı olur. Oh my god ya.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Şey sıkıntı, sıkıntı çıkarabilir. Gold. Hiperi de var. Oh daha ne olsun. Ama oynamayı bilmiyor ya. Sanki. He? Sanki oynamayı bilmiyor gibi. Yani öyle geldi ama bana. El Primo biliyor. El Primo biliyor o kadar. Başka şu Mortis biliyor. Af abi. Nasıl ya? Ultisi. Neyse. Abi hayır. Abi. Hop. Abi git. Abi git git git. Git. Af. Heh. Allah'tan son anda attım. Hank ne yapıyorsun acaba ya? Byron bir şey yapmıyor ki doğru düzgün. En fazla zehir atıyor şöyle. En iyi oynayan benim. Hoba.
One patch of shuffle, two patch of
Aferin lan Hank. Aynen abim. Kesin öldüreceğim. iki bin yedi yüz elli beş vuruyorum.
in and out.
Yeah baby. Oha, sekiz kişi öldürmüş.
King of the rats.
Hank. Yuh.
I know all your secrets. <laughs>
<laughs> Dynamike prosuyum ben. Ama hangisini seçsem?
Got a short fuse. Who wants
Şu ya, bu güzel bu şey. Soygun. Ne?
Birdie, birdie, birdie.
Aa, oyunda kaldı. Abi. Dur şuradan Jesse geliyor. Oha, iki bin on sekizde mi başladı la bu? O da şey ya, iki bin on sekizde verin ama. Neyse. Hiçbir şey beni el, el, engelleyemez. İsterse iki bin, iki bin yılında başlasın. Bütün karakterler hiper şarjı hiper şarjı olsun. Beni hiçbir şey engelleyemez. Ha, önlerinizi açtım. Ne olacak yani?
Take a chill pill.
Allah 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 eme Allah eme Allah eme Allah. Abim git. Gider misin? Hop git. Hadi. Hep şuradan gidiyor Jesse. Öl. Hadi. Hadi. Abi yendik bu arada ama işte şeyin. Tamam kazan. Abi. E yetmiş beş yetmiş yedi korursak kazandık. üç fark var.
Take a take a chill pill.
Abi öl. Heh. Öl. Sinirimi bozma benim ya. Ölmüyor Ems. Nerede nerede? Allah. Atamazsın. Hayır attı, Allah kahretsin. Hayır öl öl hayır. Heh. Öldü. Şu anda benim acil hiper basmam lazım. Benim şu anda Allah. Abi hayır.
Aa, berabere. Berabere. Of abi ya.
I've got a short fuse.
Neyse, yapacak bir şey yok yani. Ne diyeyim?
Can't believe I have to do this.
Edgar'la oynayak. Yani ben almak isterdim Hırsız Edgar ama yok.
YOLO! Woo!
Ya bunu da alabiliyorum ama alasım yok ki.
Wow, hardcore.
Eksi on elmas Doktor Edgar var şurada.
Whatever.
Gümüş bir yani daha ne olsun.
You can't make me!
Arkadaşlar videonun sonuna yaklaşıyoruz. İstersen ben şöyle bir göstereyim karakterleri. Şöyle seviyelerini falan. Şöyle. Şöyle. He. Tamam. Kenji, Crow, Surge, Cordelius, Moe, Tara, Pearl, Griff, Bonnie.
Dig, dodge, and destroy.
Bir dakika özür dilerim. Maisie, Edgar, Bea, Frank, Bo, M, Stu, Jackie, Carl, Penny, sekiz bit, Rico, Darryl, Tick, Dynamike, Jesse, Barley, Poco, Rosa, El Primo, Brock, Bull, Shelly, Nita, Colt. Bunlar var arkadaşlar. Bana yazın iste, istediğiniz bir karakteri buradan. Açılmamışları şey yapmayın. Gösteriyorum yeniden şöyle. Şöyle he. Edgar Ems falan. Rico işte Dynamike. Rosa falan. He. Tamam. Bir de bir turda gene şundan Ruh Savaşı oynayalım Edgar'la. Gene. Sonra video bitecek arkadaşlar. İlk videom. Bazı şeyler kötü gelmiş olabilir.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar daha yeni başladığım için edit yapmayı çok bilmiyorum ama bir şey olmaz yani. Çok bir şey olacağını zannetmedim ya zannetmiyorum. Abi Allah. Hoppa dermine. Abi nasıl ya?
Can't believe I have to do this.
Aynen kanka.
Get away from me! So awesome. This is so unfair!
Ya. Oynayamadım.
I could do this if I wanted to.
Aa, hiperim durdu. Abi adamlar sekiz tane topladı. Abi adamlar sekiz tane topladı. Yapmayın, yapmayın. Yapmayın oğlum.
Ew!
Yapmayın.
Can't
Hop. Şöyle. Of. Of ya. Kaybettik.
Boring.
Neyse adamlar güçlüydü ama. Daha gümüş ikiye varmış o.
I could do this if I wanted to.
Neyse o iki bin yaptıysak bir iki bin daha yaparız. yirmi kupa yapmış, yirmi kupa yapamayacağım. Abi ne diyeyim yani arkadaşım olsaydı şuradan dostluk savaşından yaptığım şu ikisini oynayabilirdik mesela, yarış Pro Sigma. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.